Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz kanalımızda hem gezi, hem tur, hem doğa, hem de teknolojiyle alakalı videolarımız oluyor. Şimdi yine teknolojiyle alakalı bir videomuza hoş geldiniz. Bugün cep telefonuyla iPhone 14 Pro ile sizlere çekim alıyorum. Bunun tanıtımını yapmadım size. Ben Türkiye'deyken almıştım bu telefonu. Ama biliyorsunuz Sıla yolunu izleyenler de olduğu için orada bazı teknik sorunlarımız oluyordu. O da neydi? Ses algısı. GoPro'yu ben arabaya monte ettiğim için arabanın seslerini çok yankılıyordu. Benim sesim kısık çıkıyordu veyahut da duyulmuyordu. Bunu gidermek için kanalımıza yeni bir alet aldık. Yani sponsorlu değil, bunu kendimiz aldık. Onu da kısaca sizlere tanıtmak istiyorum. Arkamda gördüğünüz torbalar falan, onların da çok alakası var bu teknik sorunu gidermek için. Duyduğunuz gibi rüzgar. Rüzgar esiyor. iPhone'da ne kadar rüzgarın sesi çıkıyor bilmiyorum. Ama şimdi bir test yapacağız işte bu çekimle. Normalde ben GoPro 9'da çekim yapıyorum. Şimdi size switching yapayım. Evet. Yeni cihazımız burada. Dji Mic mikrofon. Biliyorsunuz GoPro 9'da çekim yapıyorum. Bunu kullanabilmek için de bir tane adapteye ihtiyacımız var. O da bunun içinde. GoPro 9, 10, 11 hepsine oluyor. Ama şimdi bunları açmadan önce bir GoPro ile bir çekim yapalım. Rüzgarda nasıl çekiyormuş? Şu an hava rüzgarlı. Rüzgar torbaları da ağaçlara asmış bayrak niyetine. Şimdi GoPro ile rüzgarın sesi nasıl çıkıyormuş bir bakalım bir. Şu an GoPro 9'la çekim yapıyorum. Hafiften de bir rüzgar var. Bilmiyorum ses yankısı nasıl. Benim sesim de çıkıyordur inşallah. Şimdi hemen bir adapteyi takalım ve öyle bir çekim yapalım. Şimdi adaptörümüzü takmak için önce tabii ki paketimizi açıyoruz. Bu adaptörün fiyatı 80 euroydu. 80 euroya aldım. Gördüğünüz gibi GoPro için bir tane kapak. Burada da bir süngeri var. Hani ses algısını rüzgarı kessin diye az da olsa. Şimdi bunu takalım. Bununla bir çekim yapalım. Bunu takmak için de kapağımızı çıkarıyoruz. GoPro'muzu kapağımıza yerleştiriyoruz.
Ve kapatıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi burada yukarıda bir de burada slotları var bu kapağın. Artı burada da 3 tane girişi var. USB giriş, mikrofon giriş, bir de diğer USB-C olmalı. Onların girişleri var. Şimdi bir de bununla çekim yapalım. Rüzgarın sesini bu kısıyor muymuş? Bir göreceğiz. Evet, şu an adapteyi taktım ve çekim yapıyorum. Rüzgar hafif durdu. Rüzgarın esmesini bir bekleyelim. Test etmiş oluruz. Çünkü rüzgar ara ara esiyor. Biliyorsunuz bisiklet turlarında da rüzgarın yankısı çok çıkıyordu. Bir de GoPro'ya göğsümde taşıdığım için bisiklete takamıyordum. Bununla, bu adapteyle daha iyi olur. Şu an rüzgar çıktı. Bakalım bir ses algısı nasılmış. Evet, şu an yine rüzgar hafiften esmeye başladı. Umarım kapakta hafif de olsa kesiyordur. Bu yeni aldığımız adaptede. Bilmiyorum. Şu an rüzgara karşı tutuyorum. Hafif rüzgarın sesi çıkıyor galiba. Şimdi de mikrofonumuzu takmaya deneyelim. Ben de hiç takmamıştım. Bakalım bir. Şimdi paketimizi açalım. Paketimizde bir tane USB şarj aleti var. Bu kutuyu doldurmak için. Bu kutunun içinde mikrofonumuz var. Hemen açalım. Mikrofon, mikrofon. Bu da alıcısı. Hemen otomatikmen açılıyor kapağı açınca. Görüyorsunuz full şarjda dolu. Bu 15 saat bu kutuyla beraber çekim yapabilirsiniz. Mikrofonla ses alabilirsiniz. Yani 15 saat hiçbir şarja bağlamadan kullanabilirsiniz. Şimdi şu alıcıyı bir çıkaralım. Alıcıyı GoPro'muzun üzerine takmalıyız. Onun için de adaptemiz lazım. O adapte da bu olmalı. Sonra bir şeyler daha var burada paketin içinde. Hemen hepsini bir önce bir çıkaralım. Kullanma kılavuzu. İçinde bir tane kablo. GoPro'ya takmak için iki tane de püskülümüz var. Şimdi bu alıcımızı GoPro'nun üzerine yerleştirmek için bunu buraya takmalıyız. Alıcımıza klipimizi yerleştirmeliyiz. Klipimizi de yerleştirirken hafiften şöyle açıp, klip çünkü buradan girecek buraya. Buradan sürgüleyerek içine koyuyoruz. Ve klipimiz takıldı. Klipimiz takıldıktan sonra istersek alıcıyı GoPro'nun üzerine, istersek de yan tarafa takabiliriz. Biz üzerine takalım. Daha iyi görebilmek için. Sürgülü sistem olduğu için sadece şöyle itekliyorsunuz ve GoPro'nun üzerine yerleşmiş oluyor. Sonra mikrofon kablomuzu alıcımıza takıyoruz. GoPro'muzun altındaki kapakta mikrofon alıcısına yerleştiriyoruz. Şimdi bir açalım bir.
Okuyacak mı acaba? Normalde burada hemen, evet, altta hemen çizgileri görüyorsunuz. Mikrofonun birini çıkaralım. Mikrofonlar da bunlar. Arkada mıknatıslı ve klipli. Şöyle bir mıknatısı var. Bunu yakanıza falan takabiliyorsunuz. Açıyorsunuz buradan. Mikrofon açıldı. Ve şu an benim sesimi aldığını buradan görebiliyorsunuz çizgilerden. Mikrofonu yakın tutuyorum. Ben uzaklaşayım bakayım bir. Mikrofonun alıcısı geliyor mu? Ben uzaklaştıkça normalde 200 metre uzaklığa kadar bu mikrofon GoPro'dan uzak olabilir. Sesi algılıyor. Dediğimiz gibi iki tane mikrofonu var. Klipli. Cep telefonunuza takabilirsiniz. iPhone olabilir, diğerleri olabilir. Bu alıcıyı cep telefonunuzla birleştirebilirsiniz ve bütün ses kayıtları otomatikman cep telefonunuza geliyor. Şimdi bir açalım, bir çekim yapalım. Önce mikrofonumuzu tabii ki yakamıza bir yerleştirelim. Burada dursun. Şu an çekime başladık. Şu an çekime başladık. Mikrofonumuzu koyduk. Umarım rüzgarın sesi kesilmiştir. Şimdi ben bir kameradan biraz uzaklaşayım. Ses algısı nasılmış diye bir bakalım bir. Ürün 200 metre uzaklığa kadar ses bağlantısının kopmadığını söylüyor. Tabii ki kameraya karşı, alıcıya karşı yüzünüzle dönük kalacaksınız. Ben böyle biraz bir uzaklaşayım. Ses kaydında bir azalma var mı? Bir deneyelim. Tabii arkamı dönersem alıcıya karşı vücut frekansları araya girdiği için seste bozulma olabiliyor. Onun için yüzüm size dönük konuşuyorum. Ama arkam dönük de bir deneyebiliriz. Tabii ses geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum şu an. Muhtemelen rüzgarın sesini duyuyorsunuzdur şimdi. Çünkü püskülünü takmadım mikrofona. Püskülünü bir takayım, bir uzaklaşalım, bir ses kaydı alalım. Mikrofonumuza püskülümüzü önce bir takalım. Şimdi ben konuşurken de görüyorsunuz altta kaydettiğini, ben konuştukça da ibrenin yükseldiğini görüyorsunuz. Püskülünü taktıktan sonra da kliple takalım ve bir ses kaydı provası yapalım. Bilmiyorum şu an sesim geliyor mu? Ama ben bir uzaklaşayım. Şimdi bir uzaklaşalım. Aşağı yukarı 2 metre kameradan uzağım şu an. 3 metre, 10 metreyi olmuştur şu an. Ses algısı nasılmış bir bakalım bir. Nereye kadar gidiyor? Zaten görüntüden kaybolurum ben galiba ses gidene kadar. Yani 200 metrede gerekmiyor galiba. Hani bazıları için gerekebilir de bilmiyorum uzaktan çekim için. Ben biraz daha uzaklaşayım. Metre yok yanımda. Ölçemiyorum ama bir arkamı dönsem sesi algılayacak mı? Seste kopma var mı?
Rüzgar esiyor. Rüzgarın sesini alıyor mu almıyor mu bilmiyorum. Sizinle beraber test ediyoruz. Sesim umarım alıyordur. Yoksa bütün bu kayıtlar hepsi çöpe gidecek. Teknik arızalar olabiliyor işte arkadaşlar. Ben de yeniyim. Bilmiyorum. Daha yeni ilk defa sizinle beraber test ediyorum. Güveniyorum bu ürüne. Güvenmesem almazdım. Şimdi geleyim fiyatını da hemen size söyleyeceğim. Umarım şimdi de daha iyi çıkıyordur veyahut da hiçbir fark yoktur. Göreceğiz bunu. Tabii ki mikrofon değişik markalar var. Rode'nin var, Wireless Go, kablosuz. Biz bu ürünü seçtik. Arada pek fiyat farkı yok ama Rode biraz daha pahalıydı. Ama testlerin sonucunda bu çok iyi bir test sonucu almış. Onun için biz de bu ürünü alalım. Artık kanalımızda sizlere daha iyi ses kayıtları alabilmek için. Tabii bu mikrofonu burada taşımak istemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Küçük bir mıknatısı var. Arkaya yerleştirebiliyorsunuz. Bunu gömleğinizin altına mıknatısı koyup mikrofonu burada taşıyabilirsiniz. Ağır bir mıknatıs. Şöyle yapalım. Şuraya tam yerleştirelim. Yürürken, koşarken hiçbir sorun olmaz. Hani yakanızda da illaki buraya yakın taşımak mecburunda değilsiniz. Biraz da uzak tutabilirsiniz. Tabi bisiklet turlarında falan biraz sakıncalı olabilir. Bu mıknatısa güvenmem. Yine klipiyle beraber ben üzerimde takarım ve taşırım. Fiyatına gelecek olursak bu ürünün fiyatı 330 euro. Gördüğünüz gibi bütün kabloları püskülüydü, şuydu, buydu, hepsi yanında. Sade bunu kullanabilmek için GoPro'nuz için bir tane adapteye ihtiyacınız var. O da 80 euro. Diğer mikrofonları almış olsanız onları kullanmak için de aynı adapteye ihtiyacınız var. Yeni mikrofonumu tanıtmak istedim. Umarım artık ses kalitesinde bir tık daha yüksekten sizlere video çekebiliriz. Sıla yolunda evet biliyorum. Ne yazık ki öyle çekmek zorundaydım mikrofonum olmadığı için. Ama bundan sonraki sıla yollarında inşallah bu mikrofonla sizlere daha iyi görüntüler ve daha iyi ses kalitesi almaya elimden geleni yapacağım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür etmek istiyorum. Yeni gelen abonelere de hepsine de hoş geldin diyorum. Sefa getirdiniz, beni çok sevindirdiniz. Umarım birçok güzel videolarda buluşmak ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerinizle kalın. Hoşça kalın.